Ay! <laughs> Pardon arkadaşlar, fark etmemişim video başlattığımda. Evet arkadaşlar, bir yorum okudum ve e, bunu oynamamı istemiş. Tamam. Ve yazmış ki evet bu oyun. Seçtim oyunu, e, bildim. <laughs> Teşekkür ederim. Bir de bazıları bunu çok seni çok seviyorum. Lütfen bunu sabitle, bunu sabitle. <laughs> Hepinizi sabitleyeceğim, merak etmeyin. Zamanım olsun ki sabitleyeceğim. Yok. Çünkü zamanım olmuyor okul yüzünden. Aa bak müzik de varmış. Lan ben daha seçmedim.
Right.
Bu ne? Bu ne?
Left, right.
Aa, geç. Daha güzel kıyafetler istiyorum.
Left, right. Left, right.
Şunu tabii ki de seçeceğim. Mal mıyım ben? Ama bazıları bana mal yazıyor.
Left, right.
Neden yazıyorsunuz mal? Ah. Devam edelim. Ayakkabı en iyisi bence bu. Bu kalem. Hı.
Left, right.
Seçtim. <laughs> Oynadım. Beni beğenmeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar size yapıyorum. Bye.